Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi? Sizlerin karşısına efsane bomba bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki günümüzde teknoloji çok fazla gelişti ve artık bir sürü işte böyle yapay zekalı uygulamalar çıktı. Bugün yapay zekaya işte bize Brawl Stars'a görevler verecek. Biz de o görevleri yapmaya çalışacağız. Bakalım video sonunda kaç tane görev yapmış olacağız. Hazırsanız başlayalım. Kaç tane soru olacağını söyleyeyim. Ve 10 ya da 9 soru falan olacak. Hazırsanız başlayalım.
Bize en son soru vermişti zaten. Onu yapak.
BS ile bize görev.
Bize zaten soru verdi ya hadi.
Biz önceden video çekiyorduk. İşte gittik baktık kayıt kapalı. Sonra işte bize bir tane video işte görev vermişti. Bu bizim ikinci görevimiz olarak sayın. BS ile bize göre ama iki kişilik görev. Aha. Tamam arkadaşlar, şimdi biz bu yazıyor. Biz hemen Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, ChatGPT'nin bize en son verdiği görev şuydu. Çift hesaplaşma ya da tek hesaplaşmada işte çift ya da tek hesaplaşmada Leon ya da Mortis gibi karakter, işte Leon ya da Mortis karakterlerini alın. Biriniz Mortis'i, biriniz Leon'u alsın dedi. Ve görev ise şu. Kaçmak yok, çalıya girmek yok. Yani adamı hep öldüreceğiz. Yani hep yanında duracağız, hep sıkacağız. Hazırsanız başlayalım.
Ne yapacağız?
Hatırlamıyor musun? Hiçbir yere saklanmayacağız.
Biliyorum.
Hep adamlara işte sıkacağız ve kaçmayacağız.
Biliyorum da ama nasıl yapacağız şimdi biz bunu? <laughs>
Yapamayacağız. O yüzden ilk görevi belki kaybedebiliriz arkadaşlar. Oyun halen girmeden.
Keşke hepsi bot olsaydı.
Şimdi girdi ne?
Keşke hepsi bot olsaydı da.
Aha. Bak nasıl söyleyeyim. Yanımıza gelen kişiye saldırıyoruz. Kaçmıyoruz. Yük alabiliriz. O serbest.
Aa, yanıma bir tane kutu geldi.
Tamam. Kuzey. Kuzey.
Girmek yasak mı?
He he, yani bak. Çalıya işte çalıdan bir yere gidebilirsin ama çalının içinde saklanmak yasak.
Ah, Dynamite gel.
Tam çalıya gidebilirim yani.
Evet ama çalın içinde saklanmak yasak.
Tamam, ben çalının içinden giriyorum ve çıkıyorum. Olur mu öyle?
Öyle olmuyor.
<laughs>
Gel lan gel gel. Ah, ah ya sahte olmuş ya. Gel gel şuraya gel gel.
He.
Emz 5 yüklü. Gel lan. Aa, Edgar yukarıda, Edgar.
Bir tane.
Aa, o ne oğlum? Griff'miş.
Aa, Edgar.
Kuzey kaç Kuzey.
Baba.
Gel lan. Aa, burada. Aa!
Baba.
Aa!
Oo, lan bizim yukarıda bebek var.
Kuzey saldır.
Bebek ne yapıyor senin? Ne yapıyor?
Gel lan.
Asima Gusta. Zık, zık, zık.
Aa, Griff'ler burada. Aa!
Hepiniz. Erkeğin %90'ı kaçmak. Ediz nereye gidersen git papan arkandadır.
Gel lan gel. Ne arkadaşı lan? Biz arkadaş olalım. Gel lan. Aa, aa. Neyse gel gel gel. Aa. Aa, nasıl sıkamadım lan?
Ediz, Ediz.
Gel lan Leon.
Nereye gidersen git küreğin oradadır.
<laughs> Aa!
Kürek ama he.
<coughs> Burada birisi var. Bal Aa, Dynamite. Az. Aa!
Barley şüpheli.
Bali.
Şüpheli. Ouch.
Üçüncü olduk arkadaşlar. İşte eğer kupa alırsak kazandık sayılır. Şimdi bize ChatGPT'nin verdiği ikinci görevi hazırsanız bakalım. Şimdi ikinci görevimiz ise şimdi karakterleri söylüyorum. Colt karakterler Colt ve Brock. Beraber en az 3 düşman takımı ortadan kaldıracağız. Bak.
Takım mı?
3 tane takımı yok edeceğiz. En az 5 tane enerji küpü toplayacağız. Maça ikinci olarak tamamlayacağız. Ay yani ilk ikiye, yani bir de olabilir. Eğer 3 olursa kaybediyoruz. 4'te 5'te.
Aa.
Hazırsınız arkadaşlar, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimizi aldık. Bak 5 tane yük toplayacağız. 3 takımı yok edeceğiz. 2 ya da birinci olacağız. 3, 4, 5 olursak kaybediyoruz ya. Bismillah. Aha başlıyor.
Ya bunlar ne? Edgar gördü.
Biz bunları nasıl yok edelim? Yok edemeyiz ki.
Ediz yük al çabuk.
5 tane yük toplamamız gerekiyor. Eğer 5'ten fazla toplarsak direkten kaybediyoruz o zaman. Ve 3 tane takım yok edeceğiz ve bir ya da ikinci olacak.
Adamları
Oh, oh. Tamam.
Ediz.
Edgar orada, kaç kaç alır o. Hı.
Niye almadı?
Yükü ben almamış mıyım?
Evet.
Şimdi iki yükümüz oldu. Ama bir takımı yok edemedik daha. Şu Edgar'ı öldürürsek bir takım zaten gidiyor. Kaç.
Erkekliğin 90'ı saldırmadır.
Kuzey ulti.
Karagazala. Ya!
Bu challenge'ı kaybettik maalesef ki. Hemen diğer göreve geçelim. Kaydır kaydır. Evet arkadaşlar, şimdi hemen 3. görev alıyoruz. 2.
Göbeğimi yıka.
<laughs>
Göbeğimi yıka.
Yes! Kuzey Dynamike. Sen Dynamike mi alıyorsun, Barley mi? Anladım.
Dynamike alayım.
Ben karışmam. İşte ikisilik görev. Mod doğa savaş. Yani iki kişilik savaş. Oha!
Ne oldu?
Bak görev karakterler Dynamike, Barley ikisi de yukarıdan sıkıyor. Görev ise sadece duvarların arkasından şey yapacağız. Sıkacağız.
Ne güzel işte.
Sadece duvarların arkasından sıkacağız. 3 düşmanı, yani 3 tane düşman da öldüreceğiz. Ve en az 6 tane küp toplayacağız. Maça ilk 3 olarak girmemiz gerekiyor. Eğer 4 bonus görev bir düşman 2. Yok ya.
Bırakmam sana Dynamite'ı.
Ben de bırakmam.
Ben evet demişim. Sen hazır verebiliyor musun?
Şimdi ben sana
Deniz ya kupası düşerse?
bir şey olmaz.
Bana ne, bana ne, bana ne, oynamayacağım, bana ne, bana ne.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Bir de çıkartalım görür. Bana ne, bana ne, bana ne.
Panik. Panik, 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 panik.
<laughs> Bana ne.
Panik.
Bana ne.
Panik.
Ben
Panik.
göbeğini yıkasam olur mu?
Olmaz.
Kaç kere yıkayacağım?
Panik, panik, panik.
<laughs> Bana ne?
Panik.
Bilerek kupasını düşürürüm.
Kabul.
<laughs>
Kabul.
Kabul.
Yok, ben Barley almam.
Niye?
Ya bana ne?
Bana ne, bana ne, panik panik panik.
Sonra güçlü adamlar geliyor takıma.
Tamam, ben senden daha iyi oynamıyor muyum Dynamite'ı?
Ya ölecekse?
Sen de öleceksin.
Hı.
Bak şimdi ben Barley'le nasıl şov yapıyorum. Diğer
Kesin şov yapacak.
tur istediğim karakteri seçerim. Benim umurumda olmaz.
Yok ya pişik, ben de 50 kere seçerim.
Yok ya. Sen o zaman ben modu okumayacağım.
Hı. Tam bu modu sayma sen. Sayma.
Yok ya pışık. Başka isteğin?
He bir de bir tane karakter çıkma yok. Elif bu duvardan atabiliyoruz. Ya karakterim niye hareket etmiyor beni? Çok iyi oynuyor.
Kaybettik ya.
Benim karakterim hareket etmedi. Sen gördün benim ekranda.
Yo, senin ekran paylaşık değil ki.
Nasıl lan?
Aga be. Arkadaşlar hemen dördüncü görevi alalım. Evet arkadaşlar. İkinci göreve dalıyor. Bir de şeytan emojisi koyuyor. Görev son demiş. Bu görev haritanın ortasına gidin. Sadece ortada savaşın. Kaçmak yok. En az dört düşmanı. <gasps> Oo! Kuzey göreve bak sen. Bak söyleyeyim.
He.
Görev. İkili hesaplaşma oynayacağız. Birinci madde. Haritanın ortasına gidin ve sadece orada savaşın. Kaçmak yok. İkinci madde en az 4 tane düşmanı yakın dövüşte öldürün. Üçüncü madde ise yani son madde ikinizden biri en az iki kez ölmeden maçı bitirsin. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi karakterleri seçtik. Oğlum bu kostüm ne? Sende gizemli kostüm yok mu?
Ya bu benim yan hesabım.
Sen bu hesapta almadın mı?
Ya o zaman indirmedim ki ya.
O da doğru.
Hı.
Ya bir de haritanın ortası diyor, acımaz ya. Şimdi Dynamite gelse bizi öldürse iyidir.
Hı.
İçeceği yanlış içiyordum.
Aracı.
I am su.
Göbeği.
Hı.
Yanlışlıkla içeceği göbeğine mi içiriyordun?
Hı hı.
Nerede?
Yere.
Ne?
Yere.
Aa.
Bak tamam, yukarıdan sıkıcı yok. Yes be. İnşallah. Kuzey istediğin kadar yük alabilirsin. Tamam bismillah.
Ben ortada yalnız kalan bir domatesim.
Ben de geliyorum. Ya Emz git bak, sıkma ya. Bizim görevimiz var. Kuzey orta dedi, saklanma değil, tam orta.
Asima Costa.
Ha bak tam burada durabiliriz. Gel lan. Aa ne oldu? Gel lan. Aa oha.
Oo, ne yaptın?
Kuzey bu ne lan? ChatGPT sen en iyisin. Bak tam burada duracağız. En fazla 4 tane, en fazla 5 düşman öldüreceğiz.
Sen üç, bir.
He.
Sen 3 kişi öldürdün.
Ya ikimizin toplamını 5 etmesi gerekiyor.
Tamam o zaman insan öldürmeyeceğiz.
Şimdi ne yapacağız?
Enis saldırmayacağız ama kaçabileceğiz.
Kaçmak yok diyordu. Görev neydi ben unuttum, zaten kaybetmişiz.
Ama bütün görevleri yaptık.
Şimdi herhalde bu son görev, bilmiyorum. Hazırsanız diğer görev, yani son göreve geçelim. Evet arkadaşlar şimdi görevleri verdi. Arkadaşlar bize Fang olmadığı için işte Edgar var. Edgar'ı Kuzey alacak. Bize Fang olmadığı için Fang'e benzer bir karakter alacağız. Şimdi görev. Maçın başında hiç enerji küpü toplamadan iki takım yeneceğiz. Yani hiç yük toplamayacağız ve iki takım yeneceğiz. Sadece süper yetenekler, yumruk, tekme, zıplama. Düşmanları bitiren maçı. Oo, ne diyor oğlum? Fang'e benzer bir karakter. Maisie.
Hı hı.
O hangi enderlik?
Destansı.
Saçı böyle kıvırcık.
Bakayım.
Ha bak bu.
Bakayım. Evet.
Tamam bak. Hiç yük toplamayacağız. İki takım yeneceğiz. Ve artı ne diyordu bekle. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Görev birazcık zor.
Kendimi öldürmeye gidiyorum.
Koy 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 dibine kadar.
Arkadaşlar siz de Arkadaşlar ben bir tane short videosu paylaşacağım.
Dibine kadar.
Onun altında bir tane böyle işte Brawl Stars görevleri verin. Biz o Brawl Stars görevlerini yapalım. Ama aranızdan o 5 kişininkini seçeceğim.
Ne diyor? Oğlum.
Kuzey biz hiç yük toplamayacaktık. Alışkanlık olmuş. Kuzey bir tane yük toplayabiliriz. Yani o kadar da abartmayalım. Daha yük toplarsak bitti.
Gerçekten de alışkanlık olmuş.
Şimdi bak hep maça başlıyoruz. Gidiyoruz yük topluyoruz. Aslında herkes yük topluyor ki. ChatGPT de acı işte acımasız. İki tane takımı yok etmemiz gerekiyor. Ama kimin kimle Ama
Bir de kendimizi yok edeceğiz. Arkamızdan bir de kit geliyor.
Ama kimin kimle takım olduğunu hiç bilmiyoruz. Kuzey Kuzey şunu öldürürsek bir tane takım yok etmiş oluruz değil mi?
Ana kiti dövdüler.
Çünkü bak tek kişi kaldı. Kaç? Dynamite geliyor.
Hadi bir takım yok edelim bari. Bismillah. Hadi hadi. Hadi hadi. Ah! Öldü.
Yok. Ay, biz yük alamıyoruz ya.
Mahmut öyle bir vurdu ki. Uçtu Mahmut Dynamite.
Aa. Aa Shelly. Bak ben şu Shelly'yi alırım. Asime Gusta yapacak. Ha bak Shelly ile Edgar mesela takım, onları alabiliriz. Sen nasıl öldün?
Hareket etmedim. Ouch. Oo. Bir Dynamite bir takım gidiyor.
Bismillah. Edgar nereden çıktı?
Bir videoluk bu kadar olsun. Diğer videoları izlemek için tıkla tıkla tıkla.
Evet arkadaşlar bakın Kuzey size tıkla diyor. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Nasıldı? Beğendiniz mi işte videoyu? Kanala abone olun. Like atın tüm videolara. Ve bu video bu kadar da Allah'a emanet olun. Diğer videolar için tıkla tıkla tıkla.